Başkanım.
Efendim canım.
Şunu istediklerimiz yazıyor.
İstediklerimiz iki tane kale direği. Hocam bak çizmişler, görüyor musun? Arkadaşlar buraya mutlaka iki tane kale direği hızlıca. Sonra korner köşeleri güzel bahçe, lütfen istediklerimizi yapar mısınız? Bunlar basit ya, yaparız ya. Basketbol potanız var mı?
Yok.
Basketbol potası da koysunlar buraya. Onu da koyduk. Başka?
Başka yok.
Top getirsinler fazlaca. Tamam mı? İstediklerinizi fazlasını verdik.